Evlenir miydiniz?
Kesinlikle evlenmezdim. Evlenmeden önce sorumluluk sahibi gibi görünen kişiler evlenip çocuk sahibi olduktan sonra sorumsuzluğa vuruyor her şeyi. O sorumsuzluk da karşı tarafa yıpratıyor.
Ne diyorsun abla, anlamıyorum ki.
Yıpranınca da ne oluyor? Evlilik bitiyor. Evet, bu sorumsuzluklarla karşılaşmamak için kesinlikle şimdiki aklım olsaydı evlenmezdim.
Abla ne diyor?
Vallahi şimdiki aklım olsa evlenmezdim.
Niçin efendim?
Bilmiyorum. Yani tabii evliliğin sorumlulukları çok tabii ki.
Evlenirdim. Severek evlendim çünkü ondan dolayı. Yine aynı eşimle yine evlenirdim.
Şimdiki
Helal lan. Lan. Ne kadar hoş birisi.
Aklınız olsa evlenir miydiniz?
Aklım olsa evlenmezdim. Yani çünkü iğrenç bir şey <laughs> evlilik. Aklım olsa değil. Yani şimdiki aklım değil, aklım olsa evlenmezdim.
Asla.
Niçin?
Kadınları anlamak çok zor çünkü.
Efendim şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Ha oğlum kimse evlenmiyor lan.
Efendim şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Evlenmezdim.
Oğlum niye kimse evlenmiyor?
Niçin teyzeciğim?
Kendi hayatımı yaşardım. Bu pahalılıkta yani evlenmek hiç iyi değil. Kahri çekiyorsun, evet. Şükür ben gömdüm. Darısı.
Aa, Azize tanıyor kızı. Azize tanıyor musun kızı? Nereden tanıyor acaba? Lan Azize! Lan Azize!
Efendim?
Tanıyor musun kızı?
Yok, tanımıyorum da arka plan Antakya, oradan biliyorum Antakya.
Ya, tamam in lan aşağı.
At beni.
İsteyenlere de.
Öldü mü amcam?
Öldü, sen sağ ol. Kaç sene önce? 10 seneye geçti.
Allah rahmet eylesin.
Darısı bütün evlere. Eziyet çekenlere. Ben kurtuldum. <laughs>
Şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Evlenmem yok. Büyüttük, okuttuk, her bir yere gitti, yalnız kaldık, bir şey yaramadık.
Siz evlenir miydiniz?
Asla, yemin ediyorum sana asla. Hiçbir zaman, çünkü erkekler evlenince değişiyorlar. Sanki o kendi malımış gibi, tamam mı? Onu savunmaya, kıskanmaya, hiç kimse bakmasın, hiç kimse onunla konuşmasın. Sanki onu tapulu bir mal gibi görüyorlar. Kadınları yani, erkekler. Asla.
Bir de kadınlar, bir de bak bayanlar, çocuklar büyüdü mü çocukların, çocuklara sırtını dayarlar, herife hiçe sayarlar. O da var. Yok ben buna sonra başım tek başıma yaşayacağım. Bırakıp gideceğim. Aa,
Oğlum kimse evlenmek istemiyor lan.
Bir karı koca kaldık. Ne işe yaradık? Yok karışmıyor ama hali kalmadı. Bize bakacak lazım şimdi. Bu kadar basit. Çocukları büyüttük, ev verdik, okuttuk, ondan sonra yalnız kaldık. Bir şey yaramadık. Hadi görüşürüz.
Şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Hiç.
Aklınız olsa evlenir miydiniz?
İnanılmaz.
Evlenirim. Çünkü doğru insan.
Ne zamandır evlisiniz?
2 ay oldu. 5,5 senedir nişanlıyız bu arada. Özhan. Seni seviyorum aşkım.
Evet canım cicim ayları demek ki.
Şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Yok, evlenmezdim.
Niçin abi?
Gençlere tavsiye etmiyorum evlenmeyi. Özgür yaşamak istiyorsanız evlenmeyin diyorum. Yok, ıslama olmadı. Ya zaten benim eşim burada değil, yurt dışında olduğundan dolayı ben fazla bir zorluk çekmiyorum. Buradakilere Allah sabır versin.
Efendim şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Hayır.
Oğlum kimse evlenmiyor.
Sorumluluk almışım. Yani bence de erkek kahrı çekilmiyor artık gerçekten. Bu yaşımıza kadar geldi. Gece çok mutluyum ama gerçekten evlenmezdim. Yemin ederim çak. <laughs> Bence de.
Merhaba.
Merhabalar.
Efendim şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Evlenirdim. Ama bekarım. Koca arıyorum. Uzun boylu, yakışıklı. Esmer, giyimi düzgün.
Ben işte uzun boylu esmer giyimi düzgün.
Dolgun olsun. 6 binle
Zaten.
10 bin arası. <laughs> 20 bin lira istiyorum. Lütfen, lütfen taliplerim.
Burcu ne olsun?
İkizler olsun. Ben kovayım.
İkizler değil abi. İkizler değil abi.
Kriterlere sahip kişiler sizi Instagram'dan hangi adreste bulurlar?
Hiçbir zaman bulamazlar. Çünkü ben imkansız.
Ne oluyor ya, ne alaka?
<laughs> Evet, onun için bekarım.
Kesinlikle asla.
Niçin?
Ekonomi şartları, bekarlık sultanlık.
Şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Bence yanlış bir soru. Şu an evlenme arefesindeyim. Şu an evlenme alışverişindeyim. Çok yanlış yerdesin başkanım. <laughs> Kolay gelsin.
Evlenir miydiniz?
Abim evleniyormuş.
Evlenirdim.
Nasıl anladım? Chat ananı sikeyim. Chat. Oğlum zehir miyim lan ben? Wow. Wow. Bu beyin bu vücuda çok fazla chat.
Kanka zehir olsa Şeker diye koyarım seni amına koyayım.
Başım ağrıyor. Kardeşim beyin aktivitem çok olduğu için kafam çatlıyor.
Çocuğum var, çok mutlu bir evliliğim var. O yüzden <laughs> evlenirdim, aynen.
Şöyle bir şey, 26 yaşındayım. Daha önce evet evlenmek istemiyordum ama şimdi evlendim. 2 ay oldu ve iyi ki de evlenmişim diyorum ve tavsiye de ediyorum.
Tabii ki evlenirdim. Eşimi sevdiğim için.
Evlenmezdim. Yok evlenmezdim kesinlikle.
<laughs> Abim sinirlenme tamam ya, boşayalım seni.
Hiç böyle. Bekarlık sultanlık boşuna dememişler. Tabii tabii aynen öyle. Şeysin asker gibisin hani.
Oğlum ben esmer şakası yaptım hani. Şaka.
Esmer değilim. Esmer olmadım biliyorum.
Sabah mesaiye geleyim. Sabah 9, akşam 7.
Bir daha evlenir miyim? Ya onlar ne onlarla oluyor ne onlarsız oluyor. Nasıl olacak bilmiyorum yani.
Abi var ya en haklı yorumu sen yaptın.
18-19 yıl olacak evliyim. Bak. Ya 40 yaşındayım. Ya biz her gün kavga ediyoruz ama biz mutluyuz yani. Kavga dövüş kör topal gidiyor işte yani reis. Ne onunla ne onsuz reis. Adana'da bizi indir ha baba. Osmaniye fıstığa gidecek biz.
Şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Evlenirdim.
Helal lan dayı.
Bekarlık sultanlık diyorlar değil mi? Bekarlık rezillik. Evlilik güzel bir şey. Hayır, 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 hayır. Ben sevdim aldım. Tabii aşık oldum aldım.
Helal lan dayım ha. Adamsın lan dayım. Dayım bıyıkları boyuyor bu arada.
Efendim şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Evet. Neden biliyor musun? Hep bizi kandırmışlar bugüne kadar. Dedem, senin deden seni de kandırmış. Yok neymiş? Bekarlık sultanlık. Bence bekarlık rezillik. Ben sana söyleyeyim. Tabii ya. Eve gidiyorsun, hanımın evde, çocukların evde, yeter sana. Ateş bile etmişlerse sana bir şey olmaz. Ölmezsin.
Adamsın lan dayı.
Biliyor musun? Ekmeğini de kazanmışsın. Hani baba derler ya işte falan baba, şu baba, o baba. Gerçek baba kimdir hayatta biliyor musun? Çocuklarına ekmeğini götüren babadır.
Doğru diyorsun lan abi.
Başka babaları tanımıyorum ben.
Şimdiki aklın olsa evlenir misin?
Kesinlikle evlenirim. Evlilik güzel bir şey kardeşim ya. Nesi var evliliğin? Hanımlar çocuk gibidir. Bir çiçek versen dahi sevinir. Önemli olan o insanı idare etmek.
Şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Tabii ki. Mutluluk, aile.
Helal lan dayılarıma.
Evlenirdim. İnsan sevdiğinden evlendikten sonra neden bunun niçinini sorsun ki?
Tabii ki evlenirdim. Harika bir kızım ve harika bir oğlum oldu. Evlenmeseydim bunları elde edemezdim.
Şimdi şöyle bir durum var. Bazı kızlar rezil ediyor, bazı kızlar vezir ediyor.
Öyledir bu arada. Harbi. Rezil de olabilirsin. Vezir de olabilirsin. Ona göre eş seçimi çok önemli.
Beni vezir ettiği için o yüzden evet diyorum. Evlenirdim yani. Onu çok seviyorum. Ona her zaman aşığım ilk günkü gibi.
Efendim, şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Hayır.
Niçin?
Boş külliyen masraf abi ya. Yani anlaşamıyorsun da. Devir artık eskisi gibi değil.
Evlenirdim abi. Evlenmeyip ne yapacağız? Ne yapacağız yani? Bildiğiniz gibi değil. 20 sene bekar yaşadık yani, o da zor. <laughs> Tamam.
Ben ayrılmışım.
Şimdiki aklım, bir dakika abi ya, bu koronavirüs olmasın. Şimdiki aklım olsa evlenmezdim efendim. Niye evlenmezdim arkadaşlar? Başa dert abi ya. Sorumluluklar var efendim. İş yok efendim. Para kazanamıyoruz. Hanım ondan sonra dırdır yapıyor. Vır vır yapıyor. Kavgalar, tartışmalar çıkıyor. Boşanmalar oluyor.
Efendim şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Düşüneyim. Bir değil bin defa daha evet derdim herhalde.
Helal lan abime.
Evet. İyi ki varsın, iyi ki hayatımdasın. Teşekkür ederim.
Sarı Mikrofon.
Helal lan abime.
Sarılmak mı, sarımsak mı?
Bence sarılmak.
Mustafa, bir gün biz de böyle diyecek miyiz lan?
Hatta şu an
Evlenince mi? Benden bir sikim olmaz kanka.
Aynen. Senden mi?
Ben evlenemem oğlum.
Sen evlenirsin. Sen evlendin bile bak 7 senen var. 7 sonra sen evleniyorsun. Yaz bunu kenara. Burayı da klip alın. 7 sene sonra düğünde çalsın amına koyayım.
Çalsın dallar o! Muti'nin karısı olmak mı? Mehmet ister misin karım olmak kardeşim benim? Kanka sarımsak da belli olmaz bu arada. Oğlum bugün iyi aydık ha. Durup 2 saat 46 dakika, Allah bereket versin.
Ha, su gibi aktı ha.
Harbi su gibi aktı.
Alakasız.
Zaten.
Sarılırdım ama işte malum sebepler. Aynen maskemiz de burada bu arada. Onu da şey yapmayalım.
Bence sarımsak çünkü deva ilaçla ilgili bir şey. Sarılmak, sarımsak.
Onun sarılması devadır bana chat. Bir kere sarılsa lan. Ne diyeceksin ki abi kim var? Yok biri de yok ki.
Da ilaç anlamında.
Oha aldığım en iyi evlilik teklifi. Mustafa Memreyildiz benimle evlenir misin amına koyayım yazmış. Çok iyi evlilik teklifi.
Yiyecek bir şey olmalı.
Sarımsak. Kimyasal bakımdan, vücudun kimyası bakımından sarımsak.
Sarılmak oğlum, ne sarımsak ne alaka?
Hormonal bakımdan soruyor olacaksanız sarılmak.
Her derde deva olan sarılmak mı, sarımsak mı?
Samırsak.
Samırsak!
İçin her şifa çünkü vitamin, ondan sonra bütün mikropları öldüren ama sarılmak birbirine hastalık getiriyor. Bu kadar biliyorum yani.
Sarımsak. Sarımsak. Vitamin olduğunu düşünüyorum.
Bana gelse kardeşim böyle yapardım. Reis, tüm dünyanın sarımsağını toplasan da onunla 10 saniye sarılmaya bedel reis derdim. Bütün chat şak şakiye başlardı 31'e.
Faydalı, besleyici.
Tabii ki sarılmak.
Niçin efendim?
Her zaman sarılmak her derde devadır.
Baba yalan söylüyor.
Baba!
Sarımsak iyidir.
Eyvallah baba.
En güzeli sarımsaktır.
Sarılmak.
Şakşakiyeciler belli oldu. Şakşakiyeciler belli oldu. Başladınız mı şakşakiye chat?
Niçin? Yani karşılıklı sevgi alışverişi olduğu sürece sarılmak.
Bence sarılmaktır ya. Çünkü sevgi her şeyin ilacıdır diye düşünüyorum ben.
Sarılmak tabii ki.
Niçin efendim?
Sevgi dolu bir... Evet, sevgi besler.
Her derde deva olan sarılmak mı, sarımsak mı?
Önce sarılmak, sonra sevişmek. Yani başka ne olacak ki?
Ne? Dayı!
Dayı ne yaptın ya? Çıkarttın ağzımıza verdin bir anda durup dururken.
Sarılmak. Çünkü sevgini daha iyi anlarsın. Sevgi her şeyin ilacıdır. Öyle demişler.
Sizin cevabınız nedir?
Tabii ki sarılmak. <laughs> Sarılmak en iyi ilaç yani hani kötülüklere şeylere karşı.
Sarılmak mutluluk hormonu olduğu için.
<laughs> Sarımsak bence.
Niçin efendim?
Sarılmak pek derde deva olmuyor ya, bunu fark ettim. Aynen bu devirde hele herkes yalancıyken böyleyken olmuyor. Sarımsak daha iyi aynen.
Sarımsak mı, sarılmak mı?
<laughs> Manevi olarak sarılmak ama maddi olarak